Well, what am I gonna do? Get a new barber? Hey, look, a balloon parade!
I think that's an air attack.
No way! That's a beautiful balloon parade! Balloon parade! Balloon! What? I like balloons.
You and this army. Clash of Clans. Download for free.
Merhaba arkadaşlar. Bir başka klan savaşında karşınızdayım. Yine ejder saldırısı yapacağım. Bir adet de dev basmam gerekti klan kalesini çıkartmam için. Çünkü klan kalesi biraz içeride gözüküyor. Okçu barbarın alabileceği bir yerde değil arkadaşlar. Devi salarım. üç yönünden salarsam devi çok rahat klan kalesini çıkartacak. Ve klan kalesini köşeye çekip köşede keseceğim arkadaşlar. Devimiz çıkıyor. on saniye sonra savaşımıza girebiliriz. Tabi bir de ufak bir kontrol yapacağız. Girmeden önce öyle pataküte girmek olmaz. Ufak bir kontrolden sonra dalacağız arkadaşlar. Saat dokuz yönünden dalmayı düşünüyorum. dokuz yönünden dalmayı. Klan kalesinde de bir tane balon ve ejder var sanırım. Bunu da sağ köşede kesersek bizim için daha rahat olacak. Köşeye çekene kadar da bayağı uğraşacağız. Başlıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. on beş okçu klan kalesini alamayacak ama bayağı bir hasar verecek. Dev çok güzel. İstediğim gibi klan kalesini çıkardı. Ve şu köşeye çeksem daha iyi olacak sanki. Yıldırımları da sallarım. Orada balona da biraz hasar veririm. Balon da canımı sıkmaz arkadaşlar. Çünkü balon alan tesiri yaptığından çok can sıkabiliyor. Bir tane ok atın o balona da artık uğraşmayın balonla.
Hah, çok güzel. Tamam, ejderi de indirdiler sayılır. Saldırımıza başlayabiliriz. Ejderi de indirmemişler. Daha ne diyeyim ben size ya. Neyse artık. Ejder gelsin. Bu indirsin ejderi. Ejderi bizim ejder indirsin. Hadi bakalım. Arkadaşları biraz öfkelendirdik. E, domuz bincilerini de salıyorum. Var var. Kral halledecek o domuz bincileri ama. Hayır. D bomba çıktı. Çok kötü oldu. Başarısız bir saldırı oldu arkadaşlar. Şu hava savunmasını alsalar bari. Arkadaşlarımız. Onu da alamadılar. Çok güzel. Çok güzel. İkinci yıldızı alamayın siz. Aferin size, çok güzel. Mükemmelsiniz. Hadi aşağıdan gelen ejder arkadaşım. İşe yarayacak. Ha, ikiye aldılar bak. İkiye aldınız, Allah bereket versin. Daha ne diyeyim. Bu hava savunmasını da alsalar yine fullleyemeyeceklerdi. Ejderlerimin nefesi yetmedi. O yüzden elinden geleni yaptı ejderlerim. Onlara bu videomda hakaret etmedim. Çünkü elinden geleni yaptılar. Mal da olsalar yani elinden geleni yapıyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu ejderin ölmesini bekleyelim bari. Ayıp olmasın. Hadi lan okçu. Sert vur biraz ya. Kız gibi atıyorsun ya. <laughs> Çatır şutur ah. Öbür okçu da görsün. Çok güzel. Kesme okçuyu. Hemen öl de bitsin savaş ya. Şimdi geri alacağız. Ondan sonra yüzde de sıkıntı olacak. Az olacak. Hop. Son ejderimiz de hak rahmetine kavuştu. Ruhuna el Fatiha. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.